Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir gün diyor ki ey sahabeler, ey ashabım, ilk bu kapıya giren diyor ehli cennettir. Ve herkes bakarken Abdullah bin Selam burada çıkıyor. Her sahabe merak ediyor, acaba bu ne yapmıştır? Biz de gidip onu yapalım. O ne diyor? Senin ameli nedir? Benim amelim iki şeydir diyor. Birincisi selametus sadr diyor. Her din kardeşime karşı gönlüm rahattır. Kimsenin kini kalbimde yoktur. Kimsenin aleyhinde konuşmuyorum. Kimsenin gıybeti dedikodu yapmıyorum. Allah kime ne vermişse diyorum ki o Allah o layıktır ki Allah ona vermiştir. O mutlaka benden daha layıktır ki Allah ona vermiştir. Taksimat Allah'ın elindedir. İkincisi de nedir? Bu mala yani terkime, terku mala yani. Bize lazım olmayan şeyle uğraşmamak. Şu böyle oldu, bu böyle oldu, bu böyle oldu bizim asas şey değildir. Biz sadece hatalarımızla, nefsimizle uğraşmamız lazımdır. Madem ki Allah Azze ve Celle bizi din kardeşimize karşı ayna yapmıştır. Din kardeşimiz bizim aynamızdır. Biz o aynada kendimizi görüyoruz. Her ne hatası görsek onda biz o hata bizim hatamızdır. O hatanın artık def'iyle uğraşmamız lazımdır. Çok kabihtir bir insan kendi hatalarını, kendi kusurlarını görmüyor. Ama din kardeşindeki kusurları görüyor. Şu böyledir, bu böyledir, bu böyledir diyor. Bu insan kabihtir. Çünkü akıl sahibi olsaydı kendi hatalarıyla meşgul olacaktı. O kadar hatalar var ki kendisinde, o kadar hatalar var ki kendisinde, eğer o hataları saysa saymayla bitiremez.